Şekilde. Eğer ki diyor kırmızı köşe on, mavi köşe mavi ise ve kırmızı köşeye ihtar verdiyseniz mavi köşe on olur, kırmızı köşe on olur. Eğer ki şu durumda kırmızı köşe ona dokuz giderken mavi köşe ikinci roundda ihtar almış ve ikinci roundda ihtar alması neticesinde ona sekiz olmuş. on puan düşmüyor aşağıya. dokuz ve sekiz puanlar düşüyor. Örnek veriyorum, siz müsabakada mavi köşe ona dokuz olsun. Şu şekilde gösteriyorum size. Bakın ikinci round mavi köşe ihtar almış. Maç ona dokuz giderken bir puan dokuz puandan düşerek sekize inmiş. Bu tür durumlarda ivmeler bu şekilde yapılıyor. Bir önceki örnekte bir ihtarı var. İki tanesi kırmızının, bir tanesi mavinin. Durum neticede berabere gelmiş. Ne demiştik? Kırmızı köşe ihtar alsın, mavi köşe dokuz puandı, on on olmuş. Mavi köşe ona dokuz giderken kırmızı köşeye bir puan daha verilmiş. Mavi köşe ihtar aldığı için ceza puanı olarak buraya verilmiş. on on olmuş. Kırmızı köşe tekrar bir ihtar almış. Mavi köşeye normalde bu maç birinci round ona dokuz kırmızı iken diğer round ona dokuz mavi iken sonra tekrar ona dokuz kırmızı olmuş ve müsabaka berabere gelmiş. on on olmasının neticesinde Vahap hocamız e, bu maçı beraberlik dahilinde Muay Thai saldırı tekniğini çok iyi yapan şeklinde maçı kazanmış. Bir skor kartını orta hakem olarak yan hakemden aldıktan sonrasında bu şekilde vermemiz gerekiyor. Yan hakemlerin hepsi maç başladı, doldurumunu yaptı, maç bitti, ihtarlarını, ikazlarını yazdı.
Bir tanesini hocam.
Eğer bunun üzerinde herhangi bir hata yaparsak çarpı işaretiyle bu hatalıdır, doğru kararını